Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere bir açılım yapacağım. Konu olarak da Kasım ayında beni aşk ve iş hayatımda beni neler bekliyor? Bununla ilgili değişik bir açılım olsun istedim. Sizlerden gelen isteklere göre. Yani istediğiniz konuları bana, konu başlığını bana yazarsanız ben de onlara göre çekimler yaparım. Bu arada hemen bana ulaşmanız için Instagram üzerinden Venüs Tarot Bilinçaltı Okuma adresinden randevular için ulaşabilirsiniz. Yani ya da canlı yayınlar açtığım zaman ulaşabilirsiniz, takip edebilirsiniz ve Gmail adresim onculfatma949@gmail.com. Facebook üzerinden de ulaşabilirsiniz. Gruplarıma katılabilirsiniz. Linklerime atabilirim arkadaşlar, katılmak isteyenler olursa. Ve hemen iki deste halinde Kasım ayında aşk hayatımda beni ne bekliyor? Eğer ilişkisi olanlar için şu anda ne gibi durumlar olabilir? Yani aklınızdaki kişiye yönelik genel, bu herkesi kapsayan Kasım ayı ile ilgili bir açılım olacak. Ve iki deste halinde yapacağım arkadaşlar. Aşk hayatı ve iş hayatıyla ilgili ne bekliyor sizi diye genel bir açılım. Aşk iş açılımı bu şekilde dinleyebilirsiniz Kasım ayında. Bu arada yorumlarınızı, beğenilerinizi mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Yorum, beğeni ve destek olduğunuz takdirde videoların sıklıkla sizlere çekmeye çalışacağım. Kasım ayı şu anda ilişkiniz olabilir ya da ilişkinizde olmayabilir arkadaşlar. Genel aşk, iş anlamında dinleyebilirsiniz ve yani ekspertlerinizle ilgili ya da platonik de olabilirsiniz. Yani bunlar genel, dediğim gibi, yani bazen soruyorsunuz arkadaşlar. Aşk ve iş açılımı olarak yapacağım. Alttaki desteden başlayacağım. Kasım ayı ile ilgili genel bir yorum olacak. Bu ay içinde olabilecek olasılık şeyler için. Yani iki desteği de dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Seçemeyenleriniz olursa deste seç halinde yaptım şimdilik. İstekler bu şekildeydi. İsteklerinizi yazabilirsiniz konu başlığı halinde. Kolektife uygun açılımlar yapıyorum tabii ki, şahsa özel değil. Ve şimdi bu desteğe baktığımda aşk ve iş anlamında sizi ne bekliyor diye bakarsam genel bir olarak yani bu desteğe baktığımda Duygusal anlamda böyle adım bekleyenleriniz varsa duygusal teklifle birisi karşınıza çıkabilir. Bu Kasım ayında özellikle su grubu birisi olabilir. Sular ağırlıkta çıkmış. Su, ateş ve genel anlamda kartlara baktığımda hava kartları daha çok çıkmış. Yengeç, akrep, balık burcu olabilir. Bir kişi karşınıza çıkabilir. Yani şu anda eğer hayatınızda birisi yoksa eğer duygusal bir teklifle karşınıza gelebilir. Böyle bir bazı konularda yani bir uzaklaşma, geriye gidik, yani böyle bir hep geçmişi düşündüğünüz bir dönem var. Hep kaybettiğiniz, yani geçmişe odaklanmışsınız, önünüzü göremediğiniz bir süreç var. Ama 4 vakit içinde bir kutlamanız, bir tamamlanmanız gözüküyor arkadaşlar. Yani bu açılıma niyet aşk olarak ettiyseniz eğer 4 vakit içinde 4 gün, yani bu ayın içinde 4 günde ya da 4 hafta içinde bir tamamlama, bir kutlama, bir araya geliş var. Dörtlü bir vakitte birisi size karşı duygusunu ilan edebilir. Eğer şu anlık bir ilişkiniz yoksa ya da devam eden bir süreciniz varsa bir kutlama, bir barışma, eğer küslük süreci olanlar için de bir kutlama, tamamlanma gözüküyor. Bu kişi size doğru bir adım atmak, yani hayatında biri olmayanlar için birisi size teklif etmeyi, adım atmayı düşünüyor olabilir. Yani bazı bu ay içinde bazen böyle askıda kalmanız gereken süreçler olabilir. Bazı konularda sıkıntı, hastalık ya da tersine giden durumlar söz konusu olabilir. Birazcık böyle hareketsiz bir dönem, yani yerinde saydığınız bir dönem, yani duygusal açıdan bazı şeylerden artık tamamlandığınız ve bir bekleme aşamasında son bir aşama kaldı. Yani kendinizi rahat hissettiğiniz bir dönemde olabilirsiniz bu ay içinde. Bazen de böyle hareketsizlik, yani ikilemde kalıp tıkanmanız, hareketsizliğiniz sizi bazı yönlerden harekete geçmemenize ve sabit kalmanıza, netleştiremediğiniz bazı şeylere sebep oluyor. Yani bu iki kişi arasında kalma, iki konu arasında kalma gibi bir durum da olabilir. İki seçenekten ya da iki olaydan birine karar verememe gibi bir durum olabilir. Ama bu desteğe baktığımda genel olarak 4 vakit içinde bir kutlama var ve ondan sonrasında bir müddet daha bir beklediğiniz bir süreç olabilir. Duygusal açıdan da bir yükselme, bir tamamlama, mutlu olduğunuz bir evre olacak. Sadece bazen böyle kendinizi dış etkilere, çevreye kapatıyorsunuz ve uzaklaştığınız, zihnen yorulduğunuz bir dönem oluyor. Ama dediğim gibi şu anda yani devam eden ilişkileri olan varsa karşı tarafın size karşı duyguları var ve güzel bir dönem başlayabilir. Eğer iş ile ilgili beklentiniz varsa da bu dörtlü vakitte yine bir ilerlediğiniz, hedeflerinize doğru hareket etmeye başladığınız bir süreç olabilir. 4 ila 9 vakit arasında mutlu olduğunuz bir süreç başlayabilir. Bu desteğe baktığımda bir tamamlanma gözüküyor maddi ve manevi açıdan. Peki sonuç olarak ne olacak diye bakarsam bu deste adına arkadaşlar, bu da denge kartı çıkmış. Arkadaşlar buna baktığımda iki vakit içinde bir dengeyi bulduğunuz, rahatladığınız bir süreç başlayabilir. Bu desteği seçenler adına Yay burcunu temsil ediyor. Yani bir rahatlama, bir iyimserlik, pozitif anlamda yani böyle yükseldiğiniz bir dönem başlayacak. Uyumun, dengenin, huzurun sağlandığı hayatınızda. Eğer aşk hayatınla ilgili ise niyetiniz yani aşkta mutluluk, huzur, maddi anlamda ise her dengenizin yerini bulduğu bir süreç başlayabilir. Yine 14'te ilgili bir zamanda bu ayın içinde 4 sayısı çıkmış, 9 sayısı çıkmış ve yani bu dönemlerde bir tamamlandığınız, bir huzura erdiğiniz, rahatladığınız bir süreçte olabilir arkadaşlar. Artık hayatınızda dengeyi bulabilirsiniz Kasım ayında aşk hayatında ve uyum sağlanabilir. Genel anlamda bu şekildeydi. Kendinize uygun bir biçimde, kendi hayatınıza göre bunları uyarlayabilirsiniz arkadaşlar. Kendi senaryonuza göre pozitifleri alabilirsiniz. İstediğiniz şeyleri. Şimdi bu desteğe baktığımda, bu arada yorumlarınızı, beğenilerinizi mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Yani videonun altına mutlaka ki yani bir nokta da olsa bir yorum yaparsanız ve abone olmayanlar abone olursa çok çok sevinirim arkadaşlar. Destekleriniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu desteğe baktığımda aklımdaki kişiyle ve ya da aşk hayatımda, iş hayatımda bizi ne bekliyor maddi yönden, aşk ve iş maddi yönden. Şimdi aşk hayatıyla ilgili baktığımda geçmişten bir mutluluk, bir kutlama, bir huzurlu, sevinçli bir olduğunuz bir dönem. Yani geçmişten biriyle bir karşılaşmanız ya da geçmiş bağlantılı olduğunu hissettiğiniz bu ruh eşi gibi ya da ruh ikizi gibi bağlantısı gibi, yani böyle bir karmik bir durum da olabilir. Geçmiş bağlantılı birisi çıkmış. Bu kişiyle ilgili şeyler gündeme gelebilir arkadaşlar. 6 vakit içinde ve Kasım ayında 6 gün olabilir arkadaşlar, ya da ayın 16'sı gibi, 26'sı gibi, yani 6 ile ilgili bir dönemde olabilir. Bir kişi harekete geçmeyi planlıyor size karşı ve bu kişi ateş ile bağlantılı bir kişi olabilir. Kartların geneline baktığımda her gruptan çıkmış. Ateş bağlantılı birisi olabilir. Koç, Aslan, Yay burcu girişken özelliklerde ve sizden sanki Daha yüksek birisi olabilir bu kişi. Yani siz bir teklif bekliyor olabilirsiniz. Yani maddi yönden bir şeyi inceliyor ya da bir fırsat bekliyor olabilirsiniz. Yani bir fırsat, bolluğun, bereketin olduğu bir dönem başlayabilir. Bu ay içinde beklediğiniz, sabırla beklediğiniz fırsatlar olumlu olabilir. Ama yani böyle yani aşk anlamında ya da genel anlamda hani bu niyetiniz neye yönelik niyet ettiniz bilmiyorum ama tabii ki iki yönde de olabilir ve böyle çevrenize dikkat etmeniz gereken bir süreç var. Yani böyle arkanıza, sizin arkanızdan bir şeyler kaçırmaya çalışan, gizleyen ya da böyle kurnazlıklarla tam olarak size net olmayan birisi var. Buna birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Aslında yani bu kişi aklınızdaki kişiyle ilgilen aşk anlamında ettiyseniz size doğru 6 vakit içinde bir hareketi söz konusu bu kişinin. Yani bu dediğim gibi geçmiş bağlantılı bir kişi olabilir eğer şu anda hayatınızda birisi yoksa, eğer devam eden ilişkiler varsa bunlar ya da küs olanlar varsa tekrar harekete geçebilir bu kişi 6 vakit içinde. Dediğim gibi arkadaşlar ayın 6'sı olabilir, 16'sı ya da 26'sı 6 ile ilgili içinde 6 rakamının olduğu bir süreç. Yani bu zamanlarda harekete geçmesi gözüküyor ve size bir teklifle, yani bu ilişkiyi ilerletmekle ilgili olabilir bir toplum önünde. Yani bu ilişkiyle alakalı bir zafer kazanabilirsiniz. Eğer maddi açıdan da yani niyet ettiyseniz zorlukları, engelleri aşıp böyle 6 vakit içinde bir hareketli bir dönem başlayacak sizin için. Etrafta bunu, yani etrafa da kanıtladığınız, maddi yönden yükselişe geçtiğiniz, zafer kazandığınız bir dönem olacak. Ve sıfırdan sizin hayatınıza bir sıfırlanma, yenilenme gözüküyor bu ay içinde. Yani dediğim gibi 6 vakit sonrası bir yenilenme gördüm. Bu ay döneminde olabilir bu. Ve zorluklar, yani hayatınızda mücadele etmeniz gereken, sizi yoran durumlar, mücadele ettiğiniz konular olabilir. Artık bazı şeylerin sıfırdan başlayıp yani zorlukları da aşarak yeni bir sayfa açabilirsiniz. Sonra eskiyi sonlandırıp yani bu şekilde çıkmış. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer küslük gibi durumlar olan varsa altılı vakitler çıkmış ve eğer maddi anlamdaysa da bir yükseliş, maddi bir fırsat, birisinden ateş veya toprak grubu bağlantılı birisinden bir yardım, bir teklif de alabilirsiniz ve bir yükselmeniz var ve sıfırdan güzel bir başlangıcınız gözüküyor bu ay içinde. Peki sonuç olarak ne olacak diye çekersem arkadaşlar şöyle Yani bu desteği seçenler ileriye dönük hedeflerine doğru hareket etmeyi, yani daha şu anda harekete geçmemiş olabilirsiniz. Çoğu şeyde aşk anlamında, iş anlamında şu anda bekleme de olabilirsiniz. Karşıdan bir gözlem yapıyor olabilirsiniz durumu. Ama artık böyle bir keskin bir kararla artık daha net olduğunuz, artık daha yani böyle duygusallıktan da çıktığınız, kararlı, güçlendiğiniz bir döneme adım atacaksınız. Hava kartı çıktı. Hava, ateş ve topraklar daha çok baskın çıkmış genel anlamda. Böyle net, kararlı olduğunuz bir dönem başlayacak ve yükselişe geçtiğiniz bir dönem olabilir. Aşkta ve işte yani güzel, adaletli, dengeli bir şekilde hakkınızı savunup zorlukları da aşıp güzel bir süreç başlayabilir Kasım ayı içerisinde arkadaşlar. Tabii ki bunlar genel bir yorumdur. Kendinize uyan kısımları alabilirsiniz. Kolektif enerji olduğu için kolektife illaki uyan kısımlar da olacaktır size. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Mutlu, sağlıklı akşamlar.